Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, güzeller güzel Neslihan Atagül'den muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, kanalımı izlemede kalın.